Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir Migros'taki çiçeklerin fiyatlarından ve çeşitlerinden size bahsetmemiştim. Bugün onlardan bahsedeceğim. Evet, gördüğünüz gibi süt ağacı arkadaşlar 300 lira. Yine devam ediyorum. Burada gördüğünüz gibi şeflera bitkileri var. Bunlar orta boy. Onlar da 100 lira. Evet, boy boy var. Biraz da büyük olanlar da var. Yine burada kurdele çiçeği var. Yine şurada benjaminler var. Biraz yaprakları dökülmüş ama büyük bir saksıya koyarsanız hemen canlanır. Yine burada kaktüs çeşitleri var arkadaşlar. Onlar da yine 60 lira. Bunlar küçük gibi görünüyor ama daha sonra kocaman oluyorlar. Yine burada sukulent çeşitleri var. Hangi sukulenti isterseniz hepsi mevcut. Evet, burada yine telgraf çiçekleri renk ve değişik modellerde. Yine çok uygun fiyatta bonsai çiçeği var. Şu sukulent çok güzel arkadaşlar. Dokusu, görüntüsü çok güzel oluyor. Yine bu da 50 lira. Çok uygun fiyat. Yani bana çok uygun geldi fiyatları. Yine havortiyalar var. Burada yine kaktüsler var. Bunlar tabii bu renk değiller. Yeşil olurlar. Büyüdükçe yeşil olur. Ama boyanmış olsun, hiç o zarar vermez. Yine çok uygun yılbaşı çiçekleri 50 lira. Yine bakın burada duha çiçekleri var. Bu da zamia bitkisi. Yine bu da 100 lira. Bu da büyüyor, yapraklar üst üste üst üste büyüyor. Güzel bir bitki bu da. Yine havortiyalar var. Ay saksıları da çok güzel. Evet, bakın 30 lira sukulent kabı da çok güzel, saksısı da çok güzel. Evet, yine <clears throat> altta da sukulentler var seramik saksılarda. Onları istediğiniz renklere de boyayabilirsiniz. Ay, şu guzmanyalara bakar mısınız? Eğer birine hediye götürecekseniz bunları kaçırmayın. Çok uygun. 249 TL. Ay çok güzel, bayıldım. Evet, Dieffenbachia biraz harap olmuş ama onlar canlanıyor. Çok güzel oluyor güzel bir yere koyduğunuzda. Yine margaritalar. Onların fiyatlarını da şimdi söyleyeceğim. Bu kauçuk çiçeği. Bayağı da büyük. Fiyatı da şurada bakalım hemen. Evet, 300 lira. Ona nazaran kauçuk daha uygun, 200 lira. Yine yukalar da var arkadaşlar. Bu grup çok dayanıklı bitkilerdir. Hani salon çiçekleridir. Evlerinizde köşelere, cam köşelerine koyabilirsiniz. Ve yine bu sarmaşık, bu da çok büyük oluyor, evi sarıyor. Yine duha çiçekleri de var. Bakın onlar da 300 civarı gibi. Evet.
Sukulentler, Allah'ım şunlar ikili satılıyor arkadaşlar. Onlar da bakın sıklamenler de var. Evet, her zamanki gibi kılıç çiçeklerimiz. Onlar da yine 100 lira. Evet, sıklamenler daha uygun fiyatta. Evet, bütün bu kılıç çiçekleri hepsi, bu sıklamenlerin fiyatı düşmüş. Onu tam göremiyorum ama uygun bir fiyatta, yani 40 civarında. Evet, en güzel yere geldik. Bereket ağacı dediğimiz para ağacı çok çabuk büyüyüp gelişmesiyle bilinen bir ağaçtır arkadaşlar. O yüzden bereket ağacı, yani para ağacı deniliyor buna. Ve bunu büyük bir saksıya diktiğinizde kocaman, bu da sukulent türü olan para ağacı. Fiyatı da 219 TL. Gerçekten çok uygun fiyatı var. Yine burada çok sevdiğiniz barış çiçekleri var. Onlar da yine 129 civarında. Yine kalanşolar var. 45-60 arası fiyatta. Türk çiçeği, bir tane de bundan ben alacağım. Çok güzel. Yine onlar da 100'e yakın sanırım. Yine isterseniz kuru çiçekler, başaklar var. Buğday başakları, lavantalar.